Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle on birinci sınıf İngilizce birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Hemen ilk sorumuz ile başlıyoruz. İlk sorumuzda verilen boşlukların simple past tense ya da past continuous tense ile tamamlanması bizden istenmiş. Öncelikle şunu hatırlayalım. Simple past tense neydi? Simple past tense ile cümle kurarken ben nelere dikkat ediyorum? Nasıl cümle kuruyorum? Past continuous tense neydi? Ben past continuous tense ile cümle kurarken nelere dikkat ediyorum? Nasıl cümle kuruyorum? Şimdi şu verilen boşluğu ikiye ayırıp öncelikle ikisini de inceleyelim. Simple past tense ile başlıyorum. Arkadaşlar, simple past tense geçmiş zaman anlamına gelmekte. Neydi? Geçmiş zaman. Geçmiş zaman yani simple present tense arkadaşlar, ben olumlu bir cümle kurmak istiyorsam yapmam gereken tek şey şu. Öznelerimi yazıyorum. Özneler arasında ayrım yok. Tüm özneler kendisinden sonra alacağı şey için eşit. I, you, we, they, he, she, it. Öznemi yazdım. O an öznemi seçtim. Benim yapmam gereken tek şey burada arkadaşlar, olumlu cümlede özneden sonra seçtiğim fiilim düzensiz bir fiil ise ben fiilimin ikinci halini alıyorum. Benim fiilim düzenli bir fiil ise ed takısı ekliyorum. Bu kadar basit. Geçmiş zamanda olumsuz bir cümle kurmak istiyorsam yine öncelikle ben ne yapıyorum? Öznelerimi yazıyorum. Ardından öznemi seçtikten sonra cümleye olumsuzluk anlamı katmak için olumsuzluk eki olan didn't ekliyorum ve ardından fiilimi birinci haline getiriyorum. İşte bu kadar basit. Şimdi past continuous tense'e bakalım. Past continuous tense arkadaşlar devam eden geçmiş zaman. Bu da geçmiş zaman ama devam eden geçmiş zaman. E, ikisi arasında ne fark var? Nasıl ayırt edeceğim? Şimdi hemen onu anlatacağım. Devam eden geçmiş zaman. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben yapısından bahsedeyim. Ondan sonra ikisi arasındaki farktan bahsedeyim. Ben past continuous tense ile cümle kurarken olumlu bir cümle kuracaksam şayet ve bunda öznelerde ayrım var. Ben cümleme I, he, she, it öznelerinden herhangi biriyle başlıyorsam bunlardan sonra ben was yardımcı fiilini getiriyorum ve was'dan sonra gelen fiilime ing takımı ekliyorum. Yine olumlu cümle kuracağım ama bu sefer cümleme you, we, they özneleri ile herhangi biriyle başlıyorsam ben bunlarda da were yardımcı fiilini özneden sonra getiriyorum ve ardından ing takımı getiriyorum arkadaşlar. Güzel. Peki olumsuz formda ne yapıyorum? Olumsuz formda yapmam gereken tek şey şu. Was'dan sonra ve were'den sonra not eklemek arkadaşlar. Yani was not Şöyle bu bitişik olacak. Was not veya were not. Yani olumsuz formda şuraya not ekliyorum. Bu kadar. Bitti. Was not'tan wasn't şeklinde bahsedebilirim. Kısaltılmışı. Were not'tansa weren't olarak bahsedebilirim. Bu da olumsuz formu. Şimdi arkadaşlar simple past tense ve past continuous tense arasındaki fark şu. Mesela şöyle bir örnek vereyim ben. Şimdi ben örnek veriyorum. Film izledim diyelim. Bunu geçmiş zamanda ifade etmek için I watch T V. Bu ne? Film izledim. Ama ben bunu past continuous tense'de kurarsam I was watching T V dersem ne oluyor arkadaşlar? Televizyon izliyordum. Bakın birinde televizyon izledim, izledim, izliyordum. Devam eden geçmiş zamanı görüyorum. Şimdi sorularımıza bir dönelim hatırladığımıza göre. Burada dikkat etmemiz gereken ikinci bir ipucu var arkadaşlar. Bakın when, while. Hmm. Arkadaşlar çok güzel bir ipucu size. yüzde doksan dokuz, yüzde birlik istisnalar hariç ki onlar sizi şu anda bu aşamada bulmaz. When'den sonra simple past tense, while'dan sonra ise past continuous tense kullanılır. Şimdi bu doğrultuda sorularımızı cevaplayalım. When I talk. Bakın when'den sonra ne kullanıyorum? Simple past tense. Simple past tense'e ne yapıyorum özneden sonra? Fiilim düzenli bir fiil ise ed takısı ekliyorum. Düzensiz bir fiil ise ikinci halini alıyorum. Burada talk fiili düzenli fiil olduğu için ed takımı ekledim. When I talk to diyelim ki bağlacımızı kuralım. When I talk to Robert, ben Robert'la konuştuğumda o ne yapıyordu? Televizyon izliyordu. He was watching. Bakın izliyordu. Ben Robert'la konuştuğumda o televizyon izliyordu. Ayrıca şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Onu nereye bahsedelim? Şöyle. When dığında anlamını katarken cümleye while ise iken anlamını katmakta. Bu da güzel bir ipucu. When I talked to Robert, Robert'la konuştuğumda he was watching. O televizyon izliyordu. Peki. While she, bakın while. While'dan sonra ne kullanıyorum? Past continuous tense. While she was listening listening to the music. O müzik dinlerken, bakın dinlerken, while iken o ödevini yaptı. He did his homework. Do ne? Düzensiz bir fiil. İkinci hali did aldı. <clears throat> Peki. Şimdi diğer sorumuz ile devam ediyoruz. Şundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bakın burada while olduğu için arkasından past e, continuous tense ile e, was'ımı getirdim, kurdum. Ama hocam burada da mesela e, past continuous ile kursam cümleyi nasıl olur? Bakalım. While she was listening to the music. O müzik dinlerken, örnek veriyorum Aysu. Aysu müzik dinlerken she Aysu olsun. Aysu müzik dinlerken o ödevini yapıyordu. Ben burada he did his homework diyerek yaptı dedim. O ödevini yaptı. Olur. Yapıyordu da olur. Yani bu tamamen o anda size bağlı. Hocanız buradan puan kırmaz. Siz burada he was doing his homework derseniz de olur. Sizin burada dikkat etmeniz gereken şey while'dan sonra kalkıp da burada simple past tense'e cümle kuramazsınız. Buna dikkat edeceksiniz. Ama burada iki seçenek de e, olabilir arkadaşlar. Peki he blah blah write his novel while she talked to him. Şimdi şurayı tamamlayayım bir. While she was talking to him. Onunla konuşurken o roman yazıyordu veya roman yazdı. İkisini de söyleyebilirim. Ama yazıyordu diyelim o da. He was writing He was writing his novel. O romanını yazıyordu. Onunla konuşurken diğer kişi romanını yazıyordu. Burada he ve she'den o olarak bahsediyoruz. Ama o da kafanızı karıştırmasın. Mesela bu Ahmet olsun. Bu Selin olsun. Selin onunla konuşurken Ahmet romanını yazıyordu şeklinde. Burada ben e, şurada simple past tense'de de kurabilirdim. Yani o romanını yazdı şeklinde bir cümle de ifade edebiliriz burada arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. While she was running, o koşarken bacağını incitti. Ne yapıyorum? İncitti. İkinci hali yine aynı. She hurt his leg. Şimdi burada şöyle bir terslik var. Burada she var. Burada da aitlik eki olarak his var. Burada his değil her olacak.
Evet. She hurt her leg while she was running. Şimdi mesela burada she was hurting şeklinde yapamam. O bacağını inciltiyordu olurdu. Saçma sapan bir cümle ortaya çıkar. Onun için bu ayrımı da yapmamız gerekiyor. Hani burada fark etmiyor dedim ya. Fark etmiyor çünkü ikisi de mantıklı, ikisi de olur. Ama burada bacağını inciltiyordu olmaz. Bacağını incitti. Peki. While they were studying English, she came to the room. O odaya geldi. Onlar İngilizce çalışırken o odaya geldi şeklinde cümlemi tamamlıyorum ve harika bir şekilde sorumu çözmüş oluyorum. Boşlukları when ve while ile doldurunuz demişiz. Bakın burada ne var? Past continuous tense var. While yapıştır. While I, while I was sleeping, ben uyurken my friend came in my room. Benim arkadaşım odama geldi. Arrived. Simple past tense. Yapıştır beni. When he arrived, o vardığında we went to go our house. Biz evimize gitmiştik. While you were studying, sen çalışırken benim annem odayı temizliyordu. When he, bakın simple past tense, simple past tense sonunda ne yapıyordum? When'i kullanıyordum. When he came, o geldiğinde ben çalışıyordum. Bakın she was studying. Ne var? Past continuous tense. Ne yapacağım yani? While'ı koyacağım. While she was studying English, o İngilizce çalışırken Cenk uyudu şeklinde cümlemi ifade ediyorum. Ve bu sayfamı tamamlayıp arka sayfamdan diğer sorularım ile devam ediyorum. Aşağıda birinci hali verilen fiillerin ikinci hallerini yazınız demişiz. Bunlar da çok önemli arkadaşlar cümle kurabilmeniz için. Come, came, go, went. Talk düzenli bir fiildir. Onun için ne yapar arkadaşlar? E D takısı alır. Talked. Buy, bought. Sell, sold. Sit, sat. Walk, walked. E D alır, düzenli bir fiil. Düzenli bir fiil. Read, read. Yine aynı şekildedir arkadaşlar. İkinci hali diyorum. Ve bunu da mükemmel bir şekilde tamamlayıp diğer sorularım ile devam ediyorum. Baban dün neredeydi? Şimdi where were your father yesterday? Where was your father yesterday? Şimdi arkadaşlar, senin baban kim? Erkek. Erkek ne? He. Hmm, bakın neredeydi? Neredeydi? Devam eden geçmiş zamanın kokusunu alıyorum. He. I, he, she'de ne kullanıyordum? Was. Where was your father yesterday? Dün baban neredeydi? Peki.
Devam ediyoruz. I watched television while my father, benim babam arabayı tamir ederken ben televizyon izledim. Bakın while ne gelecek? Past continuous tense gelecek. Repaired past tense kullanmış olmaz. Ee, sadece repairing alakası yok. Was repair dersem ing takısı gelmemiş olmaz. Were repairing dersem olmaz. Benim babam kim? He. Özne. He'den sonra was gelir. Was repairing. Ne yaptım? Yaptığım şey çok basit. He was. Was'ı getirdim. Arkasından tamir etmek fiiline repair'a ne yaptım? Ing takımı ekledim. Ve bu sorumu da mükemmel bir şekilde çözmüş oldum. Evet, aşağıda şimdi e, Türkçesi verilen cümlelerin bizden İngilizcesi istenmiş. When ve while kullanılarak hemen yapalım. Eve geldiğimde, bakın geldiğimde, dığında neyi kullanıyorum ben? Hop, kalemle bitiyor galiba sanırım. Şöyle yapalım biraz. Simple past tense kullanıyorum. When I came to home, erkek kardeşim ağlıyordu. Bakın ağlıyordu. Devam eden geçmiş zamanın izlerini görüyorum. My brother was crying. O konuşurken öğretmen ders anlatıyordu. Konuşurken. While. O'dan kastımız kim olsun? Hülya olsun. Hülya ne arkadaşlar? Bir kız ismi. While she while she talking, the teacher, evet. Ne dedik? While she talking, the teacher the teacher was lecturing. O konuşurken öğretmen ders anlatıyordu. Onu gördüğümde, bakın düğümde, dığında, when I saw, kimi görmüş olayım? Ahmet'i. Ahmet kim? Erkek. When I saw him, he was studying English. İngilizce çalışıyordu. Bakın ne yaptım? Onu gördüğümde. Geçmiş zamanla cümle kuruyorum. When'im koydum. I see'nin ikinci halini aldım. Saw kimi? Onu, him. Ders çalışıyordu. Devam eden geçmiş zaman he was. Was'ı getirdim. Was'dan sonra gelen study fiili ing fiilini takısını getirdim. Ve English dedim. When I saw him, he was studying English diyerek onu gördüğümde İngilizce çalışıyordu şeklinde cümlemi ifade ettim. Ve dersimi mükemmel bir şekilde sonlandırdım arkadaşlar. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.